Piyasalar için kritik veri A B D enflasyon rakamları. Peki beklentiler ne yönde? Az önce aktardık. İşsizlik oranları da açıklandı. Önemli gündem başlıkları var değerlendirmek üzere. Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş gündem ekonomide konuğumuz. Sayın Memiş merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, yayınlar diliyorum. Teşekkürler Gülden Hanım.
Sağ olunuz. Ee, Amerika'daki enflasyon beklentileri verileriyle isterseniz başlayalım. Nedir? Ne yönde olacak beklentiler?
Evet. Bugün küresel piyasaların odak noktasında Amerika'da açıklanacak enflasyon verisi var e, ve oldukça da önemli. E, biliyorsunuz dünya genelinde enflasyon e, ciddi bir anlamda artmaya devam ediyor ve kalıcı bir enflasyondan bahsediyoruz. Bu süreçte e, enflasyon rakamlarının her geçen ay yükselmesi de e, küresel ekonomik daralmaları beraberinde getiriyor. E, bugün Amerika'da açıklanacak enflasyon rakamları büyük bir ihtimalle yine beklentinin üzerinde gelmesi muhtemeldir. Ama şöyle bir e, özelliği var bugünkü enflasyon verisinin. E, son F E D toplantısında ve F E D Başkanı Powell açıklamasında eğer enflasyon kalıcı olmaya devam ederse o iki bin yirmi iki yılının ortalarında beklediğimiz bu faiz artışlarını biraz daha öne çekebiliriz uyarısı vardı. Bugüne kadar yaklaşık beş aydır piyasaları varlık alımlarıyla baskılayan bir Powell vardı karşımızda. Artık e, faiz artırımının söylemiyle piyasaları baskılamaya çalışan bir Powell karşımızda olacağını ben düşünüyorum. E, beklentinin altında dahi gelse e, bu fiyatlamalar dolar tarafında olumlu sonuçlanan gelişmeler olduğunu takip etmek gerekiyor. Zaten dolardaki tansiyon bugün de yüksek. Tekrar e, dokuz yüz yetmiş sekiz lira seviyesine kadar bir yükseliş e, gördük. E, F E D e, kararından sonra e, bu e, yükseliş trendi başladı ama muhtemelen biraz daha devam edecek. E, bugün enflasyon verisi e, Amerika ve e, küresel piyasalar açısından oldukça önemli olacağını söyleyebiliriz. Bir özellik daha var. Mesela e, gram altın T L fiyatı, gümüşün gram fiyatında değerli metallerde de bir değer artışları görüyoruz. Bu da dolar kurundan almış olduğu destekle bu yüksek seviyeleri görüyoruz.
Evet.
Ons tarafını ve gram tarafını ayırt etmesi gerekiyor yatırımcısını. Ons tarafında tekrar bir gerileme mümkün olabilir diye tahmin ediyorum. Bugünkü enflasyon verisi altın ons fiyatında ve gümüşün ons fiyatında belirleyici olacağını gözlemleyeceğiz.
E, Sayın Memiş az önce biraz değindiniz özellikle dolar noktasındaki seviye ama dokuz seksenleri görmüş vaziyette. Biraz daha seviye zorlanır mı?
Evet.
Onu da bir e, sizden almak isterim.
Tabii e, Güler Hanım, dokuz seksen dört kırk lira seviyesiydi e, yılın zirvesi. Muhtemelen buraları tekrar zorlayan bir kur karşımızda olacak. Ancak biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Çünkü E, bugünkü te-, enflasyon verisinden sonra iki hafta sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Bu belirsizlik devam ettiği için e, buradaki sürprizlere karşı da e, duyarlı olmak gerekiyor. Teknik olarak bir düzeltme mümkün olabilir dolar tarafında. E, yükselişler e, sanırım bundan sonraki süreçlerde orta ve uzun vadede devam edecek. Ancak kısa vadeye baktığımız zaman da bir düzeltme hareketi olma olasılığı da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararıyla belli olacak. Bence e, bu taraftaki gelişmeleri de yakından takip etmek gerekiyor. Yatırımcısı e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını gördükten sonra e, dolar tarafını değerlendirmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Peki, ee, az önce gündem ekonomiye başlarken paylaştık. İşsizlik oranları açıklandı Eylül döneminde yüzde on bir buçuk olarak.
Evet.
Dilerseniz bunun üzerinden de bir e, geçelim Sayın Memiş.
Evet, e, işsizlik rakamıyla alakalı yine çift haneli rakamlar görmeye devam ediyoruz ama dünya geneline baktığımız zaman da işsizlik rakamlarında yine e, süreçler devam ediyor. Normalleşmeyle birlikte bu geri çekilme devam ediyor. E, ancak asgari ücret biliyorsunuz açıklanacak yakında.
Evet.
E, bunların e, işsizlik rakamlarının etkisini yakından takip edeceğiz. E, iki bin yirmi iki yılıyla birlikte bu asgari ücret açıklandıktan sonra işsizlik rakamlarındaki bu düşüş devam edecek mi? Burası daha önemli olacağını söyleyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş, kolaylıklar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sizlere de sağ olunuz.